Ne yapıyoruz Alparslan?
Pankek.
Ne yapıyoruz Deniz? Ne yapıyoruz?
Anne ben çözdüm.
Evet, tuz dökmüyoruz ama şeker döktük. Ne yapıyoruz Deniz? Pankek.
Bak. Ne oluyor mu?
Oluyor Alparslan. Ben sadesini yapmaya başladım. Sen de kakaolusunu yap.
Çok mu karıştıracağım?
Biraz karıştır.
Çok karıştırmak istiyorum ben. Çok karıştırmak.
Deniz, ne yapıyoruz biz?
Pankek.
<laughs> Pankek. Pankek yapıyoruz. Ay, bir elimle tavayı tutup bir elimle çeviremiyorum. Evet, pankeklerimiz pişiyor. Alparslan, hangisini en çok seversin?
Sade ve Sade ve çikolatalı ikisini de.
Hangisini? Evet, sade olanlar pişti. Şimdi ise kakaolu olanı yapıyoruz değil mi Deniz? Deniz, sen kakaolu mu seversin, sade mi? Sade.
Ben ikisini de.
Güzel mi Deniz?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Bir de böyle bir tane çikolatalı.
Benimki de çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi. Woo!
Çok güzel olmuş.
Sizin de yapmanızı tavsiye ederim.
<laughs> Evet, Alparslan tavsiye ediyorsa güzel olmuştur. Hadi afiyet olsun size.
Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Teşekkür ederim.
<laughs>